Verilen kodlamalara göre seçeneklerdeki sözcüklere baktığımızda A seçeneğindeki sözcüğün yapıt sözcüğü olduğu, B seçeneğindeki sözcüğün kaçak sözcüğü olduğu, C seçeneğindeki sözcüğün taşıt sözcüğü olduğu, D seçeneğindeki sözcüğün ise yaşıt sözcüğü olduğu görülmektedir. Bu sözcüklerin köküne baktığımızda ise yapıt sözcüğünün yapmaktan türediği, kaçak sözcüğünün kaçmaktan türediği, taşıt sözcüğünün taşımaktan türediği görülmektedir. D seçeneğinde yer alan yaşıt sözcüğünün ise yaş isim kökünden türediği görülmektedir. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.